Merhaba arkadaşlar. Bugün de spontane bir video çekeceğiz. Ee, Galen Leather'dan bir ürün aldığımızda bizi neler karşılayacak? Galen Leather'dan bir dolma kalem aldım. Paketi açacağım. Ee, bugün geldi kargo, ben yokken. Şimdi kargoyu ilk kez sizinle beraber açacağız arkadaşlar. Bakalım bizi neler karşılayacak. Galen Leather biliyorsunuz yurt dışında da oldukça isim yapmış bir Türk firması. <clears throat> Web sitesindeki hikayesine bakarsanız oldukça da saygı duyacağınız gerçekten çok güzel bir oluşum. Ben çok saygı duyuyorum kendilerine bu konuda. Şimdi paketi açalım. Şuradan açıyoruz arkadaşlar. İlk kargo ambalajından sonra e, gayet güzel, kaliteli baloncuklu bir e, ambalaj daha geliyor. Bunu da açalım. Bantlardan kurtulursak kolayca ürüne ulaşıyoruz. Bakalım bizi neler karşılayacak. Şimdi öncelikle hepsini bir çıkartalım. Evet. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Şöyle bir koyalım bunları. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle bir klasik olan Galen Leather e, kesesi çıkıyor. Bunu bunu açalım. Evet, bunu açalım. Hemen açalım. Çok hoş. Evet, bir indirim kuponu. Bir Taksim kartpostalı. Biraz daha ışık verelim. Bir Taksim kartpostalı çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Arkasında da tahmin et, ediyorum. Evet. Rumi'den bir el yazısı söz çıkıyor. Kalbinin götürdüğü yere git gibi bir yazı. Şu anda tercüme edemeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Evet, burada da Galen Leather'dan bize yine el yazısı bir e, mesaj var. Çok güzel.
Harika bir mürekkeple. Tabi bu baskı galiba ama. Burada da hikaye var. Hikayeleri var. Ee, Fikret Zeynep Hanım'ın hikayesi. Saygı duyma sebebim, en büyük sebebim e, Fikret Hanım'ın hikayesi. Bunu okumanızı tavsiye ederim. Okuyun, örnek alın. Hayata sıkı sıkı bağlanın. Ee, onun mirasını sürdüren arkadaşlara da gerçekten çok saygı duyuyorum. Yolları açık olsun. Evet, çok hoş. Arkadaşlar zarftan başka neler çıkıyor? Bir adet Şazel Türk Kahvesi. Çok ince düşünülmüş hediyeler. Eyüp Sabri Tuncer'in ee, kolonyalı mendili ya da ıslak mendili diyelim. Bir adet Mabel sakız, çok ikonik. İkonik, bunları bulamazsınız. <laughs> Sağda solda çok güzel bir şey. Earl Grey severim. Doğuş. Harika. Ee, bir adet ne bu? Bitter çikolata. Mabel'in yine. Biraz ezilmiş olabilir. Ben bunların üzerine çok durmuyorum. Çok ince düşünceler. Bu da bir e, yine Mabel'in çikolatalı gofreti. <laughs> Harika. Bu arada bu kese de yani kullanırsınız çünkü kumaştan yapılmış bir kese. Fermuarı da inanılmaz derecede güzel çalışan bir fermuar. Evet, şimdi gelelim asıl konumuza. Bunlar e, burada kalsın. Odaklanmamız gereken bu paket şimdi. E, Galen Leather'ın kendi kutusu, vintage bir kutu tasarlamışlar. İsterseniz önce bir açalım güzelce, sonra bakalım. Bu arada gelen üründe Narwhal dolma kalem, Schuylkill Rockfish Red. Bu arada sitedeki galiba sonuncuyu aldım. Ee, şans eseri. Bu aralar böyle bir şeyim var. Nedense aldığım şeyleri bitiriyorum. Bir sonraki partiler artık ne olur? Gelir mi? Bu hayat şartlarında bilemiyorum. Evet arkadaşlar, kutu böyle bir kutu. Ee, şöyle bakalım. Fazla oyalanmadan görüyorsunuz kutunun güzelliğini. Şu sticker çıkıyor mu acaba? Neyse. Ee, şurada da bir baskıları var. Çok güzel, çok güzel. Evet. Bunu da böyle koyuyorum. Sert karton bir kapak kutu açıyoruz. Ve içinden bir adet deri kılıf çıktı. Bu da Galen Leather'ın bu ürünle beraber hediyesi. Ee, şurada da bakın logoları var. Görüyorsunuzdur.
Dikişleri çok güzel. Tek kalemlik bir e, dolma kalem kılıfı, çok ince düşünülmüş bir detay bence. Kalemle beraber. E, bu arada kutunun içinde bir adet kalemi sökmek için, bakımını yapmak için anahtar var. Bunu başka markalarda da görüyoruz bu aralar. E, kalemi pistonunu söküp bakımını yapmak için bir anahtar kutunun içinden çıkıyor. Kutunun içi kadife. Başka bir şey yok sanırım. Ee, arkadaşlar kalem ve kalemimiz bu. Bu aralar böyle kalemleri çok seviyorum. Gerçekten güzel bir renk. Çevirmeli mi açılıyor? Evet, çevirmeli açılıyor. Ee, altı numara sanırım. Ucu nibi çelik nip. Işık yeterli olmadığı için pek gözükmüyor galiba ama ben size daha sonra bunu göstereceğim. Piston mekanizması şöyle çalışıyor. Ha. Böyle. Evet. Piston burada. Zaten e, sökülecek cıvata da burada. Buralara oynamıyor. Şimdi buna e, mürekkep dolduracağız. Hep birlikte ve yazım testine bakacağız. Gördüğünüz gibi paket bizi böyle karşılıyor. Yani kapak, kapağı da incelersek, bakın şurada bir krom kaplı bir yüzey var. Burası bakayım yaylı mı? Evet, burası yaylı. Conklin'ler gibi. Klips'e bakalım hemen şöyle. Evet. Ee, burada bir Conklin kalem var mesela, bakalım Raven'e. Raven'lerin de şeyi böyledir. Onlarınki biraz daha yaylı tabii. Ee, görüyor musunuz? All American Conklin Raven Black. Evet, bu da aynı şekilde şu şekilde bastırıp klipsi kaldırıp geçirebiliyorsunuz. İzlenimlerim kalemin deseni hakkında çok e, hoş. Bakayım reçine, reçine kokusu var mı diye bir bakalım. Tekrar merhaba arkadaşlar. Demin maalesef kartın hafızası dolmuştu. Onu ayarladım. Bu arada buna da mürekkep çektim. Mürekkebi şunu çevirerek pistonla çekiyoruz ve burada e, mürekkebimizin dolduğunu görüyoruz. Şimdi kalemimizle bir yazım yapalım. Bakalım Narwhal kalemi nasıl yazıyor? Kalemin e, aldığımda açıklamasında da yazıyordu, arka tarafa takmaya müsait değildir diye. Ama takıldı. Pek durmuyor. Herhalde bu yüzden stabil durmadığı için. Artık çok da uzatıyor. Hiç gerek yok. Bu kalemin kapağını kaybetmeden şöyle bir yere koyup e, yazım deneyimine başlıyorum. Kalemin boyu gayet iyi.
Evet. Şöyle bir bakalım. Şu anda burada mürekkep görmüyorum. Demin görmüştüm. Heh, geldi. Bakın mürekkep geldi. Şöyle çevirince geriye kaçıyor. Şurada mürekkebin dolduğunu görüyoruz. Ee, mürekkep olarak onu da söyleyeyim. Önceden Pelikan'ın e, Royal Blue'sunu kullanıyorum. Pelikan dört birin. Ee, başka bir mürekkebe gerek görmedim şimdilik. Bunu da mavi seçtim. Aslında bir sürü kırmızı kahverengi tonları vardı. Artık her taraf kırmızı kahverengi tonu oldu. Bence buna mavi gider diye düşünüyorum. Yani kalem kalemle aynı renk olmasına gerek yok mürekkebin. Biraz patlatması lazım bence. Neyse biraz büyütelim ve e, yazı deneyimimize başlayalım. Evet. E, fine uç bu arada. Ucu tekrar göstereyim. Ve tekrar gösteremeyeyim. Nasıl? Bir türlü zoomlamıyor çünkü yeterli ışık yok. Şimdi zoomladı mı? Şey netleştirmedi. Yani neyse boşverin. Sonra bakarız. Üzerinde de zaten çok fazla bir şey yok. Evet. Biraz daha büyük bir fonta geçelim mi? Akıcı. Hiçbir takılma yok. Gayet iyi. Ee, mürekkepte kesilme yok. Evet. E, hem size Galen Leather'dan e, bir ürün alındığında nasıl, neler çıkacağını e, gösterdim. Neyle karşılaşacağımızı göstermeye çalışmış oldum. Ben de merak ediyordum. Hiç dolma kalem almamıştım. İlk kez alıyorum. Yani başka ufak tefek ürünlerini almıştım ama e, kalem de gayet güzel. Sanırım uzak doğu yapımı bir kalem. Çin, Çin menşeli olabilir ama yani Çin menşeli güzel kalemlerden. Ee, şimdilik bir akıntısı yok. Her şey yolunda gözüküyor. Birkaç gün sonra ne olur? Ee, uç hava alır mı, kurur mu göreceğiz.
Ee, reçine olduğu için çok fazla bunu da taşımak istemiyorum ama bir yere giderken şu kılıfı kullanırım. Neden reçinelerde şu zoom'dan bir kurtulalım mı arkadaşlar? Unuttuk yine ya. Reçine kalemler biliyorsunuz deri kılıflarla araları kötü oluyor genellikle. Uzun vadede reçineyi bozabiliyor, zarar verebiliyor diye duydum. Ama dediğim gibi uzun vadede de yani şunun içine koyup da herhalde beş yıl bekletirsem belki <laughs> ya da iki yıl bekletirsem herhalde zarar verir. Ama taşıma açısından güzel. Şöyle şuradaki kesikler sayesinde kalemi soktuğunuzda şuradan şöyle alabiliyorsunuz. Dikişleri gayet sağlam. Oldukça güzel siyah bir deri kılıf. Ee, deri kılıf rengi için zaten söylüyorlar değişik renkler gelebilir diye. O hiç önemli değil. Crazy Horse yazıyordu. Siyah geldi. Siyah yazar, Crazy Horse gelir. Bunu çok kafaya takmamak lazım. Neticede deri bir kılıf geliyor. Zaten derinin de gerçek rengi budur. Ee, çok güzel. Şöyle tekrar çıkartalım. Şunu bir kaldıralım şuradan. Neler geldiğine bakalım. Kalemimiz, deri kılıfımız, çok güzel bir kutu. Bir sürü hediye. Özellikle şunu çok beğendim. Ya işte bakın, sunum çok önemli arkadaşlar. Güzel bir sunumla Galen Leather kalbimizi çalıyor. <laughs> Evet. Alan memnun, satan memnun. Ben de bu tarz, bu desende kalemleri seviyorum. Uygun da bir fiyattı zaten. Durumlar böyle. Almak isteyenler bir referans olarak bu videoyu izleyebilirler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.